Selam millet, ben Gürkan ve bugün Frost Network'te Jailbreak yapacağız. Burada mükemmel bir kadro var. Merhabalar. Burada T'lerimiz var arkadaşlar. Pardon, C T'ler var, ben T'yim. Şimdi küçükçe oyunun kuralını anlatayım size o zaman. Diyeceğim ki Frosty altın kelime. Bunu anladınız mı? Kafa sallayın. Frost altın kelime. Eğer ben Frosty'nin mesela don dediğimde do-, donarsanız hareket ederseniz gidersiniz. Ama Frosty don derseniz olay bitiyor. Oğlum şu çocuğu keserim. Adam akıllı dursun. Ay, elenenler veya birbirlerine vuranlara bana açacağım. Adam akıllı durun o yüzden. O zaman don geç. Frosty don boz. Gel takip et beni. Frosty don. Frosty don. Bu hareket etti. Frosty don boz takip et. Geçin buraya. Frosty geç buraya. Frosty geç buraya. Geç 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 geç. Tamam. Frosty don. Tamam. Şu çocuk hareket etti. Tamam, o öldü. Şimdi deve cüce yapacağız. Deve. Cüce. Oğlum bekleyin. Mal mısınız? Hareket etmeyin. Lan donboz demedim, bekleyin. <laughs> Ya Frosty donboz deve cüce beyler, tamam mı? Tek tek geçin, geçin böyle. Tek tek dizilin buraya. Dizin. Zümrütün oraya dizilin. Geçin. Di- Vuranı banlarım söyleyeyim. Geçin. Lan zümrüte geçin, zümrüte. Oğlum C T'ler geçsenize. Yok yok demeyeceğim. D B C'de Frost demeyeceğim. Tamam. Bu oynamayacak herhalde, tamam. Deve. Cüce. Bu, bu sonradan yaptı. Tamam. Dizo yok. Elendi. Deve. Bu benim kanalım. Çık çık. Çık banlarım. Buradan çık. Birisi söylesin etkinlik yaptığımızı. Kankam. Tamam hadi öyle olsun bakayım. Deve. Cüce. Oo oğlum. Hop öldü, okey. Deve. Cüce. Cüce deve. Bu yapmadı. Geçin, elenenler şuraya geçsin. Elenenler bana atacağım bak. Bu da çıksın söyleyin. Bu da çıksın söyleyin.
Geçin, geçin şuraya. Elenmeyenler geçsin buraya. Sen de çık, sen de çık. Çık, çık, çık. Buna bana atıyorum ben. Çıksın, çıkmıyorum ben. Tamam. Ee, şimdi takip edin. Frosty Don Boss takip et. Gel, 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 gel. Don. Beyler, shift'le, sadece shift'le yürüyeceksiniz, tamam mı? Sadece shift'le yürüyeceksiniz. Zıplamak falan yasak. Adam akıllı geçin, yan yana geçin. Yan yana geçin. Bakın. En baştan geleceksiniz. Şu Dizo çıksın. Dizo çık. Tamam. Frosty Don Boss shift'le takip et. Ben Ver vurmayın. Gel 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 gel. Gel takip et, takip et, takip et. Zıplayın. Tamam bekle. Tamam tamam tamam. Elendin. Ben Frosty Don Boz demedim. Sen de elendin. Pratik çık. Bu kim? Bu önümdeki elenmişti, sen de çık. Siz ikiniz kaldınız. Duyuyor musunuz beni? Tamam. Sen de duyuyorsun. Takip edin ikiniz. Sadece ikiniz takip edin beni. Geleni banlarım. Bu ikisi dışında geleni banlarım beyler. Gelin çocuklar. Gel gel. Gel. Şimdi. Ha. Frosty Shift Boz. Frosty Shift Boz. Shift'e bozun, gelin. Yanıma gelin. Gel gel gel. Beyler. Setleriniz eşit gibi gözüküyor. Tamam mı? P V P turnuvası atacaksınız. Son olarak. üç iki bir diyeceğim, başlayacaksınız P V P'ye. üç iki bir başla. Hop. Kim yenecek? Araya girmeyin. Hop. Kim kesti? R D değil mi? R D C Refan bekle. Sesini açacağım Discord'da. Arkadaşlar az önceki V S'de R D C kazandı ama R D C gelmedi için oyundan çıktı. O yüzden ona ödülünü veremeyeceğim. Onun yerine ondan önce ölen P V P zamanında Yusuf Çuku'ya vereceğim. Yusuf çıkıyor. O zaman ödülünü vermek için çağıralım. Evet arkadaşlar, setini vermek için Yusuf Çuku'yu çağırdık. Diğerleri çıksın buradan. Banlıyorum yoksa. Atıyorum banlı adamın. Eymen çıkıyor mu? Ban atıyorum.
Tamam. Sana setini vereyim kanka şöyle. Ödülüm bu. Bizden Pikachu set kazandın. Şöyle vereyim. Pikachu şey kazandım full. Bir tane de ne verelim sana söyleyeyim mi? Al asa verek. Etkinliğe katıldığın için çok teşekkür ederim. Diğer katılanlara da teşekkürler. Siz de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hop. Uçurma asası verdim. Arkadaşlar siz de sunucuya gelmeyi unutmayın. Neler düşünüyorsun Yusufçuk? Ne hissediyorsun şu an? Çok mutlusun. Burada da ilk elenen arkadaşımız var. Onları verdik, onları verdik. Tamam arkadaşlar, size sunucuya gelmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.